Voluntarily dedim arkadaşlar, gönüllü bir şekilde dedim. Ama öncesinde kelimenin türünü de yazdım. Dikkat edelim lütfen. Türünün zarf olduğunu yazıyorum. Bu türlerini bilmek bizim için çok kritik olacak. Özellikle çeviri sorularında, kelime soru türlerinde de bunlar bizim için çok önemli olacak arkadaşlar, türlerini bilmek. Gönüllü bir şekilde yazdım, tamam. Bitti mi? Bitmedi. Dediğimiz gibi arkadaşlar, willingly, intentionally, deliberately. Ben bunu yazdıktan sonra şöyle farkındalıklara varıyorum arkadaşlar. Willing istekli demekti. İstekli, gönüllü, ha demek ki istekli ve gönüllü aynı şey. Eş anlamlısı. Aklımda daha iyi kaldı şu an. Intention niyet etmek, istemek. Yine istekli bir şekilde demek. Intentionally. Deliberately kasten demekti. Kasten yapılan bir şey gönüllü mü yapılır? Evet, gönüllü yapılır. Bilerek yapılır. İsteyerek yapılır. Bunun dışında da zıtlarını görüyoruz arkadaşlar. Zıt hallerini. Bu şekilde yazıyoruz. Sonrasında da örnek bir cümle kurdum ben mesela. Nobody voluntarily came to there. Kimse oraya istekli bir şekilde gelmedi diyorum. Bunun dışında arkadaşlar diğer hallerini de yazıyorum. Diğer halleri ne peki? Gönüllü bir şekilde eşittir. Başka ne oldu? Sıfat hali gönüllü, voluntary. Fiil halini buldum mesela sözlükten. O hemen yazınca zaten volunu yazınca çıkıyor diğer halleri de sözlükte alt alta. Volunteer ise gönüllü olmak fiil hali arkadaşlar. Bu şekilde kelimeleri çalışmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.